Eski TFF Başkanı ve iş insanı olan Nihat ÖZDEMİR, 1950 senesinde Diyarbakır'da dünyaya geldi. İlk orta ve lise eğitimlerini Diyarbakır'da tamamlayan Nihat, 67 yılında Ankara Gazi Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümüne başladı. Mezuniyeti sonrası aynı okuldan yakın arkadaşı olan Sezai BACAKSIZ ile üniversitede asistanlık yaptı. Ardından endüstri alanında master yapmak üzere Ege Üniversitesi'ne giderek o yıllarda temelini attığı Limak Holding'i 76 yılında hayata geçirdi. Arkadaşı Sezai ile kurucu ortak olan Nihat, Limak Holding adı altında turizm, enerji, gıda ve çimento gibi sektörlerde faaliyet gösterdi. Ali Şen ile birlikte Fenerbahçe yönetimine giren ve 2000 yılından itibaren Aziz Yıldırım döneminde başkan vekilliği görevinde bulunan ÖZDEMİR, havalimanı işletmeciliği, meyve suyu tesisi, enerji dağıtım ve ticareti gibi kulvarlara ek olarak 2011 yılında devraldığı İskenderun Limanı ile de liman işletmeciliğini ekledi.